Şimdi örtüm, galoşum yanımda zaten, fincanlarım, terliğim bakayım. Tamam, burada her şeyim burada hazırım.
Abla hadi geç kalıyoruz.
Geldim hazırım.
Dalga geçiyorsun değil mi?
Allah Allah. Madem gelmemi istiyorsunuz başka türlü girmem ben o eve.
Yoğun bakıma gitmiyoruz, kız istemeye gidiyoruz.
Sen bizi rezil mi etmek istiyorsun Safiye? Yani çıkar çabuk onları. İnsanlarla dalga geçer gibi. Çok ayıp.
İyi madem tamam gelmiyorum, hadi gidin siz.
Bak ya inadıma yapıyorsun değil mi?
Ne yapayım? Allah Allah. Gideceğim evlerine, mikrop kapacağım sonra.
Dedem titiz adamdır. Siler süpürür her gün.
Hadi canım sen de. Gömleği ütüsüz adamın temizliğine güvenmem vallahi, kusura bakma.
Ya hadi çıkalım bir an önce halledelim şu işi, benim daha fazla sinirim bozulmadan hadi.
Ablam ne yaparsa yapsın. Sanki vermeyecekler İnci ablayı.
Hop hop. Hayırdır? Sen niye giyindin bakayım üstünü?
O da bizimle geliyor. Ailecek gidiyoruz. Usul böyle.
Oldu baba oldu. Bayramı da çağıraydık. Neriman gelmeyecek. Kıvırcıkla aynı çatı altına giremez o.
Yahu baş başa değiller. 43 tane daha insan olacak yanlarında.
Baş başa olsalar ne olur Han?
İnci gözünü seveyim teker teker gelin ya.
Neyse tamam ben gidiyorum önden.
Git de bir evi havalandır bari. Kokuyordur içerisi şimdi.
Çek kalk. Abla, ne kadar iyi yapmışsın. Ben de mi giyseydim şundan ya?
50 kere söyledik sana şov yapacağına lafımı dinleyeydin.
Doğru.
Yok baba bu böyle olmayacak. Gel biz seninle en iyisi baş başa gidelim. Bak bu çok riskli.
Sen ne yapıyorsun? Sen ailenden utanıyor musun sen? Ne demek o?
Hii.
Hah, vay be. Vallahi yazıklar olsun sana.
Bilakis gurur duyuyorum. Herkese nasip olmaz böyle aile.
Ama sen tıraş olmamışsın be oğlum. Ne böyle asi gençler gibi.
Basma bari, yere basma.
Yine bastın değil mi abla? Ben baba sakın yere basma. Ben çıkayım sen öyle çık.
Bana bak kıpraşıp durma. Yanımda oturacaksın, hiçbir yere gitmeyeceksin. Yok öyle tuvalete gideceğim, kahveye yardım edeyim falan. Sakın kalkayım deme. Vallahi bükerim etini.
Abla sen mecbur kalmadıkça konuşmasan mı? Olur mu?
Aa, olur mu Han? İki lafın belini kıraydık. Fosil Efendi'yle onun sohbetine doyum olmaz. Allah.
Allah yardımcımız olsun.
Hadi çal hadi.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Buyur baba.
Lütfen ayakkabılarınızı çıkarmayın. Buyurun.
Al işte daha dakika bir gol bir biliyoruz da konuşuyoruz. Bak içime doğmuş gibi.
Abla tamam hadi.
Ayakkabıları çıkarmazsanız vallahi ben girmem içeri ha, ona göre.
Siz tabii nasıl rahat edeceksiniz.
Baba galoş al, galoş al.
Lüzum yok, giyerim ben.
Ay.
Biz çıkaralım en iyisi.
Basma, basma, eşeğe basma.
Ege, terlik ver evladım.
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Şu çorapları atmak lazım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Buyurun. Ege evladım sen terlik yetiştir.
Şuraya bak şuraya. Genç kız sanki. Süzüle süzüle bir hal oldu. 40 yaşındasın be, benden büyük.
Evet abla ya. Halbuki de bizi ilk defa görüyor gibi sanki.
Samimiyetsiz. Kız al galoş.
Benim var elimde.
Arkadakine veriyorum. Al şunu. Al şunu. O suratını büzüp durma.
Çok korkuyorum abla, bir şey kapmayız inşallah.
Ya doğru düzgün giyseydin tulumu. Kes sesini. Baba, baba kalk çabuk. Hemen oturmuşsun. Örtü sermem lazım.
Han sen de kalk kardeşim bakalım. Bakma bana öyle, mecburuz bunları yapmaya. Hadi kalk. Kalk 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 kalk. Çekil oradan. Çekil. Vallahi. Ha.
Otur şimdi.
Şöyle. Şuraya sakın ha değmeyin.
Hadi Gülben, hadi ağır kanlısın.
Ne yapayım abla?
Kantaron, biz nereye oturacağız? Alıştık biz evimizde tekli geniş koltuklara. Bari iki sandalye veriver de onu oturalım. Dolmuş gibi dizilemeyin.
Tamam.
Ege, sen de yardım et ablana yavrum. Hadi.
Ay ne ağır kanlısın mıy mıy sen de be, sen işte.
Tamam oturmayın sakın bunun üstüne oturun ha.
Daha...
Değmesin bir yere. Geç, geç.
Heh.
Sen de şuraya koyarsın. Tamam. Şöyle buyurun. Evet. Buyurun.
Sağ ol.
Sağ ol, sağ ol.
Şöyle oturayım.
Tamam mı abla, oldu mu?
Sen evi havalandırdın mı?
Tabii tabii.
Ağır bir yemek kokusu var evde ya. Ne bu? Kızartma mı yaptınız?
3 yıldır kızartma yemiyoruz biz. Benim biraz kolesterol yüksek çıktığı için İnci müsaade etmedi sağ olsun.
Çok düşünceliymiş darısı başımıza. Kız! Ağzını gevrek gevrek açıyorsun. Bir şey.
Nasılsınız Memduh Bey? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz, iyiyiz.
İyidir tabii. İyi yere kapak attı vallahi. Ah.
Güzel muhittir. Huzur verir burası insana.
Sizler nasılsınız?
Vallahi biz de iyiyiz. İşte benim şekerim oynuyor arada bir. Onun dışında bir sıkıntımız yok çok şükür.
Ha, tek sıkıntımız şeker. Yoksa babam maşallah zımba gibi.
Diyecektim deminden beri unutuyorum. Eviniz çok güzelmiş. Çok beğendim. Özellikle mesela perdeler. Perdelere bayıldım. Renklerine yani bayıldım.
Zevksiz.
Annemden kalma onlar. Kendi elleriyle dikmişti.
Ya.
Marifetli kadınmış vallahi. Sen kime çektin?
İnci çok güzel yemek yapar. Size de yaptı mı hiç? Biber dolmasını tattınız mı?
Yani Allah korusun.
Abla.
Ne? Abla abla.
O da <laughs> şeyde aslında tabii ki yapar. Şimdi biz gelinimize daha ilk günden öyle yemek yaptırtmayız. Mutfağa sokmayız yani ayıp olmasın diye şey yapmadık. Yoksa tabii ki. <laughs>
Neriman, sen nasılsın kızım?
Çok teşekkür ederim Memduh amca. İyiyim.
İyi iyi, gayet iyi Neriman. Uzaklaştırmamızı da aldık. Keyfimiz yerindeydi. 2 haftada yattık yan gelip. Şimdi de gevrek gevrek gülüyoruz.
Abla sırası mı şimdi?
Değil, değil tabii. Değil abla. Tamam.
Üzüldüm. Ama dersini almışsındır artık. Sen akıl başında bir kızsın.
Şuraya bak. Maşallah. İnsan bir su ikram eder en azından. Elinden iş geldiği de yok ya. Bir su pes artık.
Ben kahveleri yapayım artık. Hikmet Bey siz nasıl içersiniz?
Mecburen sade kızım. Benim şekerim vardı.
Nerimancığım sen?
Sade içerim.
Tamam. İki sade. Gülben?
Vallahi ben şekerli içerim. Asla sade içemem. Bir de şunlar da yaparsan sana zahmet. Başka da bir şey istemem çünkü başka içemem. Hadi.
O ne kız? Evcilik takımlarını mı getirdin?
Ne yapayım abla içemiyorum. Aa, hadi hadi. Sağ olasın. Zahmet olmasın.
Tabii. Safiye Hanım?
Ben almayayım sağ ol.
İç kızım, bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır derler.
40 yıl fazla baba. Sağ ol sağ ol ben almayayım.
Nasıl isterseniz.
Ben yardım edeyim.
Otur. Ben yardım. Sen var ya arsız.
Tamam abla tamam.
Arsız. Hiç konuşmadım ben sanki. Gevşek. Kıvırcık.